Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Biliyorum hepinizin aklında o deli soru. Diyorsunuz ki yılbaşı geliyor, yeni bir yıla giriyoruz ama benim aklımdaki kişi hala aramadı, sormadı. Acaba yılbaşı gecesi, belki de yılbaşına yakın, belki ondan da yakın beni arayacak mı, ne olacak diye soruyorsunuz. Ben de dedim ki aklımdaki kişi yeni yılda arayacak mı sorusuna bir yanıt arayalım. Bakalım belki de bir yılbaşı gecesi sürprizi yapacak size. Belki bir yeni yıl sürprizi olacak. Belki bir Noel Baba ya da Noel Anne kılığında kapınıza gelecek, değil mi? Ay, hayali bile bir acayip. Vay, güldürmek istiyorum birazcık sizi böyle. Hani böyle bir canlandırın gözünüzde, düşünsenize aklınızdaki kişi Noel Baba olmuş ya da Noel Anne olmuş, sizin kapınıza gelmiş falan. Neyse olsun, ne yapalım? Ee, hayal etmek de güzeldir biliyorsunuz. Olumlamalar da güzeldir ki olumlamalarla zaten e, böyle kendimizi e, dik tutuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Aklımdaki kişi yeni yılda arayacak mı diye soruyoruz. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, gönüldaşlarıma niyet alarak seçiyorum. Evet, şimdi şöyle bir kartlarıma odaklanın, rezone olun. Kartlarımın hepsini seçtikten sonra da şöyle bir güzel enerjilerinizi gönderin. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz kendinize dair olan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum ben diyenlerdenseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, aynı zamanda videolarıma tesadüfen denk gelenlerden ya da daha önceden izleyip de abone olmamışsanız da lütfen abone olarak, beğeniler bırakarak benim yanımda olduğunuzu belli ederseniz hem bu enerjinin içinde şifalanırsınız hem de benimle birlikte benim rehberliğimde yolunuza doğru bir şekilde devam edersiniz.
Ve tabii ki canım gönül dostlarım, kartlarınızı seçiyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi beni yeni yılda arayacak mısın? Bana bir yeni yıl sürprizi, şöyle güzel bir hoş yeni yıl sürprizi yapacak mısın dedik ve kartlarınızı seçtim. Şimdi sizler de şöyle bir odaklanın, bir rezone olun. Bakalım gelen mesajlar, kolektif enerjime neler olacak? Hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet. Şimdi yine enteresan kartlar geliyor. Bakalım. Evet. Şimdi hemen yine her zaman olduğu gibi zaman vererek başlıyorum. Biliyorsunuz Makbuş ablanız zaman veriyor. Bu videoyu izlediğiniz andan itibaren ikili bir zaman öncesinde, yani iki yıl olur, iki ay olur, ikinci ay olur, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da ikili bir saat dilimi olur. Size bir hayal kırıklığı ya da bir olumsuzluk yaşatmış niyet ettiğiniz kişi. Bakın aklınızda o niyet ettiğiniz kişiyle ilgili ikili bir zamandan beri bir hayal kırıklığı var, bir olumsuzluk var ya da dargınlık, kırgınlık, küskünlük, artık her neyse. Her zaman dediğim gibi bakın ne diyorum, kolektif bir açılım olduğu için siz de kendinize ait bireysel olan kısmı buradan seçip alın. Şöyle diyebilirsiniz. Aa, iki gün önce biz ayrıldık. Aa, iki gün önce beni engellemiş. Ya da aa, iki haftadan beri haber alamıyorum. Ya da iki yıldır iletişimim yok. Gibi gibi. Tamam mı? Evet canım gönül dostlarım, anlaştık mı? Yani bu şekilde bireyselde kendinize alın. Bunu da size örneklendireyim istedim. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ikili bir zamandan beri böyle bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk yaşamışsınız ya, size bunu yaşatmış ya. Ama ve lakin buna rağmen hala aklınızda, kalbinizde bu kişiyi bitirememişsiniz. Hala bu kişiyle bağlantılı e, bitmeyen aklınızda, kalbinizde duygularınız var. Hala ona takıntılarınız var. Hala onunla ilgili hırsınız da var. Yani o gelecek, o arayacak, o birlikte olacağız, barışacağız gibi gibi düşünceleriniz de var. Çünkü her iki tarafında birbirine hem iyi geldiğini hem de birbirine takıntılı bir ilişki içerisinde olduğunu veriyor kartlarım. Bak ve sizin de rahatsız olduğunuz bazı konular var niyet ettiğiniz kişiyle ilgili.
Şimdi bu rahatsız olduğunuz konular özellikle belki de ayrı kaldığınız süreç içinde, belki de bu dargınlık süreci içerisinde kendinizi gerçekten hem maddi hem manevi verimsiz, yorgun, hangi e, sanki böyle elinizden bazı kayıplara uğramışsınız, işte duygularınız gitmiş, hani böyle kendinizi gerçekten böyle nasıl söyleyeyim hani e, iç dünyanıza kapamışsınız, çok böyle kendinizi açamadığınız e, bir sürecin içerisinde olduğunuzu söylüyor kartlarım. Şimdi niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı devam ediyorum. Hala bağlantınız devam ediyor. Bakın bu kişiyle aranızda kutsal bir bağ var. Kutsal. Siz onun için hala kutsal ve değerlisiniz, önemlisiniz. Çünkü ne kadar dargınlık, kırgınlık, hayal kırıklığı da yaşanmış olsa hala düşüncelerinde, kalbinde bir yerlerde siz varsınız. Bakın sizin aranızda çünkü e, özel kopmaz bir bağ var. Mesela ex, ex eşiniz olabilir. Eski eşinizdir, eski flörtünüzdür. E, ne bileyim, çünkü aranızda belki de bir bebek mevzusu geçmiştir. Ne bileyim bir bebeğiniz vardır. Belki bir bebek aldırmışsınızdır ya da e, karşınızdaki kişi aldırmıştır. Yani sanki onunla böyle bir bağlantınız var. Belki ruh eşiniz, geçmişten gelen biri. Yani bir türlü kopamadığınız, kopartamadığınız bir bağlantıyla geliyorsunuz burada. Ve bu kişiyle ilgili o kadar çok dua ediyorsunuz, o kadar çok istiyorsunuz ki hani arasın, bir şekilde haberdar olayım, hani hırs yaptınız dedim ya. Ve size yedili bir zaman veriyor benim kartlarım. Yedili bir zaman içerisinde bakın düşünceler, projeler. Şimdi ben eskiden buna yazmayı düşünüyor derdim yani. Yazmayı düşünüyor ya da seninle ilgili bir şeylere haberdar olmak için okumaya, öğrenmeye çalışıyor derdim. Şimdi tabii bunu telefon yerine koyuyorum ben. Yani iletişime geçmek olabilir, böyle yedili bir zaman içerisinde düşüncelerini hayata geçirmek olabilir. Ve ben diyorum ki ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi ama biz yılbaşında arayacak mı, yılbaşına sürpriz yapacak mı dediğimiz için yedili bir saat dilimini baz almak istiyorum burada. Belki de e, gece saat on iki on yedide arar, on iki sıfır yedide arar, ne bileyim e, yirmi üç, on iki sıfır yedi olmadı tabii, yirmi dört oldu. E, yirmi üç elli yedide arar. Yani işte tam böyle yeni yıla girmek üzereyken gibi gibi gibi. Ama düşüncelerinde var ve arayacak diyor buradaki destemiz. Bakalım alttakiler ne diyor. Şimdi diğer destelere bir bakalım. Şimdi diğer destelerimizde ilk gelen kart sevgili Efsun'un kartları muhteşem. Hemen ilk yanıt diyor ki şu anda diyor sıfırdan her şeye başlamak ama riskleri göz ardı etmeden doğru zamanda doğru hareket etmek niyeti içerisinde ve şu anda bir şeyleri sanki salmış, böyle bir kenara bırakmış olarak gösterildi niyet ettiğiniz kişi.
Evet, belki bununla ilgili ne dedim? Çok dua ediyorsunuz, çok istiyorsunuz. Bu dualarınızın, dileklerinizin ve emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Sadece sabırlı olun. Bak, yolunu gözlediklerin karşında belirecek dedi. Aa, ister misiniz? Bazen benim söylediklerim oluyor da Noel anne, Noel baba olup karşınıza gelmesin sakın. Ay hiç şaşırmam, gülerim. Evet, şimdi hemen devam edelim. Ee, parayla bağlantılı da güzel gelişmeleriniz olacak. Bak burada hani biz yılbaşında arayacak mı dedik ama belki aranızda eğer para muhabbeti varsa işte belki bir borç verdiniz, belki bir borç aldınız. Ee, belki de böyle bir parayla ilgili bir iş ortağınız da olabilir. Tabii kendinize göre alın diyorum ya, burada belki beraber çalıştığınız iş arkadaşınız da olabilir. Çünkü burada bir parayla da ilgili bir muhabbet var. Belki işinizle ilgili bir muhabbet de gündeminizde olacak. Ama burada öyle bir şey olacak ki sen zaten bir şeyleri projelendireceksin. Belki de bununla ilgili böyle bir altyapıyı, zemini hazırlayacaksın canım gönül dostum. Onun hemen akabinde zaten bu iletişim gerçekleşecek derken, evet bak, İlişkin biraz resmiyete bile gidebilir diyor iki bin yirmi üç yılında. Ay hadi inşallah. Güzel haberler var kapında. Başarıyla sonuçlanacak gelişmeler var. Zaten biz aramasına niyet ettik. Yeni yılda arayacak mı dedik. Evet, bu yeni yılda aramasıyla ilgili başarı var. Al buyur. Ümit ettiklerin, dilediklerin, arzuladıkların gerçekleşecek ve seninle ilgili e, özellikle geleceğe bağlantılı daha güvenle bakacağın ve özgüvenli olacağın bir zaman. Burada sadece önemli olan e, senin görünenin arkasında görünmeyenler ve yine tabii kendini araman, iç sesine dönmen, e, sezgilerine ve hislerine güvenmen çok kıymetli olacak. Kimsenin dolduruluşuna ya da gazına gelme derken, ay sürekli özgüven, sürekli özgüven, harika. Çok özgüvenli olacaksın ama lütfen yılbaşına kadar, mümkün mertebe yeni yıla kadar ne yapıyorsun? Gizemli ve tutkulu kalmaya devam et. Zaten seni gizemli görüyor aklındaki kişi. Amacına ulaşmana da az kaldı derken lütfen enerjini doğru kullan. Enerjini negatif enerjilerle, kanalını negatif kanallara açarak kullanma. Olacak şeyi olmayacak hale getirme. Enerjini böldürme. Bak ne güzel mesajı alanlar aldı. Zeki insanları seviyorum. Evet, yılbaşına e, arayacak mı dediğimizde ne dedik? Evet, ferah bir hayata doğru gidiyorsun. Ferah bir başlangıcın olacak. Maddi ve manevi anlamda fırsatların karşına gelecek. Ve burada zaten en önemlisi Bu kart zaten başarıyı sembolize eder. Sorduğumuz sorunun cevabı olumludur der ve biz yine yılbaşı için devam edelim. Ay evet, bir dilek hakkım olsaydı. Ay nasıl heyecanlandım, nasıl mutlu oldum. Onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmez derken rüyalarımda seni görüyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Ve seni çok özlüyorum diyor. Ve son olarak seni üzmekten de korkuyorum diyor. Evet canım gönül dostlarım, gördüğünüz gibi yılbaşına seni arayacak dedik. Evet, gerçekten de seni arayacak. Sadece burada verdiğim mesajlara lütfen verdiğim mesajlara dikkat edin. Sevgiyle alın, kabul edin. Aklınızdaki kişi yılbaşına kadar ya da yılbaşında mutlaka sizi arayacak. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.